Arkadaşlar merhaba. Ben ilk kez video çekiyorum. Sosyal medya kullanıcılarım bilirler beni. Sanırım da bu son olacak. Çünkü sosyal medyayı çok aktif kullanan biri değilim. 25 yıllık habercilik mesleki serüvenimi de zaten 3-4 yıl önce noktalandırdım, sonlandırdım. Ara ara işte Facebook ya da Instagram'ı da albüm niyetine kullanıyorum. İleride işte bu dünyadan göçüp gittikten sonra çocuklarım hani annemizin fotoğraflarını görsünler, albümlerinde olmayan fotoğrafları orada görsünler, anılarını tazelesinler gibisinden var mı? Var işte bir Instagram hesabım. Twitter zaten hiç aktif değilim, çok nadir kullanmışımdır. Haber okuyorum ağırlıklı olarak zaten. Orayı haber mecrası gibi kullanıyorum. TikTok hesabım zaten yok biliyorsunuz. YouTube hesabım bile yok aynı zamanda. Şimdi gazetecilik tabii dürtüsü her zaman sizinle birlikte geliyor. Yani onu hiç bırakamıyorsunuz zaten. Yani bir gazetecilik, bir habercilik sizin yaşam biçiminiz oluyor. Çünkü ben 25 yıl önce bu mesleğe başladığımda belediye muhabiri olarak başladım. Daha sonrasında da İzmir'den ulusal basına geçtim. 98 yılıydı sanırım, hatta 97 sonlarıydı. Birçok ulusal basında haber önünde, arkasında, haber masasında, arkasında, sahada, hatta ekranlarda aktif habercilik yaptım. Ve bu bir süre sonra sizin artık yaşam biçiminiz haline geliyor. Yani hani gazetecilik, bazen soruyorlar yeni tanıştığım insanlar hani gazetecilik nedir diye. Gazetecilik aslında çok zor. Yani kendi günlük yaşamınızı aksettirdiğiniz zaman çok zorlanıyorsunuz. Beşeri ilişkilerde zorlanıyorsunuz, ikili ilişkilerde zorlanıyorsunuz. Bu tamamen bütün hayatınıza yansıyor aslında baktığınızda. Çünkü bir adam karşıdan karşıya geçtiğinde bile ona haber gözüyle bakıyorsunuz. Özellikle ben detay haberciyim. Benimle çalışmış haberci arkadaşlarım bilirler. Detayları tutup satır aralarından çekmeyi çok severim. İşte nedir gazetecilik diye bana sorduklarında ben diyorum ki çok zor. Yani evet, biz güzel bir dönemde yaptık. Her dönemin kendine göre avantajları, dezavantajları vardı. Şimdiki gazetecilik daha bambaşka yapılıyor. Çünkü konjonktür öyle. Dünya değişiyor, dünya kabuk değişiyor. Liderlik anlayışları bile değişirken, dünyada pek çok şey değişirken basın özgürlükleri daha farklı bir noktaya gitmeye başladı. Aslında dünyanın her yerinde sıkıntı olmaya başladı ama bizim gibi ülkelerde biraz daha sıkıntılı malum biliyorsunuz.
Dolayısıyla ez cümle gazetecilik zor. Beşeri ilişkilerinizde, sosyal yaşamda çok zor gerçekten. Nesi zor derseniz, mesela yani komşunuzla tartıştınız diyelim. Yaşıyoruz, hepimiz yaşayabiliriz. Tartıştığınız zaman başlıyorsunuz cümleye direkt 634 sayılı işte kat mülkiyetinin işte 12. maddesinin B şeyine, fıkrasına göre şöyle olması gerekiyor diye. Ne bileyim işte dışarıda diyelim ki biriyle tartıştığınızda hayvan hakları ile ilgili, yani tartışma demeyelim de işte konuştuğunuzda, sohbet ettiğinizde işte başlıyorsunuz işte 5194 sayılı işte hayvanları koruma yasasına göre şöyle olmalıdır. Aslında bu yasanın içerisinde insan sağlığı en öncelikli gelir. Bir hayvansever ve hayvan besleyen biri olarak tabii daha objektif yaklaşıyorsunuz. Ya da işte farklı örnekler vermek gerekirse belediye ile ilgili bir şey olduğunda işte diyorsunuz ki işte 3030 sayılı işte yerel yönetimler yasası, işte 1580 1480 1589 sayılı işte ilçe belediyeleri yasasına göre ya da işte uzun yıllar çocuk istismarları haberleri yaptığım için aile, yani 6284 sayılı kanuna çok vakıfım bu yönde. Ya aslında işte ya da işte biri sizin fotoğrafınızı çekmek istediğinde hani niye çekiyorsunuz demek yerine işte 6698 sayılı kişisel verilerin korunması kanunu gereği bu bir suçtur diyorsunuz. İzinsiz çekemezsiniz diyorsunuz. Ya da işte kargocuyla tartışıyorsunuz. Kargocu işte tartışırken ya da işte paketinizi bahçeye atarken işte bir tartışma oluyor. Hemen işte sizin fotoğrafınıza, evinizin fotoğrafını çekmek istediğinizde işte özel mülkiyettir burası diyorsunuz. Hani apartman olsa bir derecede ama şahsi mülkiyettir, çekemezsiniz. Yani